En alıngan 3 burç. Astrolojiye göre doğuştan her söze alınan bu 3 burç, diğer insanlarla uyum sağlamakta zorlanabilir. İşte en alıngan 3 burç. Yengeç burcu. Yengeç bir partneriniz varsa ağzınızdan çıkan sözlere dikkat edin. Evhamlı olan yengeç ilişkilerde en alıngan burçtur. İkizler burcu. İkizler bir partnere sahipseniz önce düşünün sonra konuşun. Çünkü İkizler burcu sabırlı değildir. Yanlış anlarsa düzeltmenize bile müsaade etmez. Öylece kalırsınız. Başak burcu. İlişkilerde Başak burcu huzursuzdur. Ona karşı yanlış bir cümle kurduysanız alınmayı bir kenara bırakın, o hataları kutuya koyar kaldırır, sonra da bir bir karşınıza çıkarır. Doğuştan çok alınganlar. Başkalarını ikna etmek bazen oldukça zor olabilir. Özellikle de doğuştan gelen bazı özellikler bu süreci daha da zorlaştırabilir. Astrolojiye inananlar için her burcun kendine özgü özellikleri olduğuna inanılır. Bu özellikler kişilerin davranışları, tercihleri ve tepkileri üzerinde etkili olabilir.